Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Minecraft oynuyoruz. Yeni bir dünya oluşturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hileli Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma oynayacağız ilk. Sonra ise yaratıcı modunda oynayacağız. İlk hayatta kalma. Alp de, Alp de PlayStation oynuyor. Ben PlayStation oynamadığımdan size Minecraft videosu çekmek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Minecraft'a girdik. Gördüğünüz gibi yaratıcı yaratıcı da değilim, şeydeyim, hayatta kalma. Şimdi kendime böyle güzel bir ev yapacağım. Gidiyoruz. Yola çıktık. Kendime böyle bir ev falan yapsam güzel olur. Arkadaşlar böyle kumsal gibi bir yerde doğduğum için işim biraz zor benim. Aa, çabuk çıktı. O yüzden böyle çok iyi şeylerim yok. Taşlar o yüzden normal kumdan falan yapacağız. İşimiz çok zor olacak. Neyse. Çubuğumuz var. yedi tane de kırmızı kum var. Sopayla kırdık. Kırdık. Tamam, güzel. Ay, iki tane oldu. Şunların içinden çıkıyor arkadaşlar galiba. Arkadaşlar bir sürü şey topluyoruz şimdi. Çubuk topluyoruz. Bunlar çok işimize yarayacak. O yüzden bunları toplamam lazım. Arkadaşlar bunları toplayıp kılıç yapabiliyoruz. Kılıç yaptıktan sonra kazma yapabiliyoruz. Kürek yapabiliyoruz. Çapa yapabiliyoruz. O yüzden önemli. Bunları kıracağız. Nerede görürsek. Şimdi kum kazmaya devam ediyoruz. Aldık. Şu ne? Arkadaşlar bunun ne olduğunu merak ettim. O yüzden bundan da kıracağım. Bu farklı bir şeymiş. Boş ver arkadaşlar. Şimdi gidelim şunlardan biraz daha kıralım da biraz bize çubuk versin. Bundan vermedi. Şundan verir mi? Şundan verdi. Bir şey daha çıktı. Bir çubuk daha çıktı. Çok şanslıyız. İki çubuk çıktı bir tanesinden. Bir tane daha bundan. Şimdi kum kazmaya devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kumu kazıyoruz. Böyle bir otuz tane kum yapsam yeter. Zaten tek kişi olduğundan yetecek bana. Kırdık. Tamam. Bir otuz tane yapalım. Öyle kıralım. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra da şey videosu çekeceğiz. Adı neydi onun? En korkunç videolar videosunu çekeceğiz. Küçük olanlar izlemesin. Bir de sakın akşam izlemeyin. Sonra da akşam akşam saat sekiz gibi de o videoyu çekeceğiz. En korkunç videolar. Akşam saat sekizde o video gelecek. Kaçırmayın. Tamam. otuz bir oldu. Bir tanesini atalım. Tamam, şöyle güzel. Böldük bunları. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Böyle güzel bir alan bulmam lazım benim. İyi bir alan bulduğumda ev yapacağım. Gidiyorum, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam, burası olur. Burası güzel. Zaten tek kişi olduğumdan başladım ev yapmaya. Yanlış koydum buraya ya. Arkadaşlar Alp geldi. Alp gel gel.
Ses çıkabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar Eren de geldi. Neyse gel Eren. Minecraft çekiyorum. Gel Eren gel. Arkadaşlar Alp Eren geldi. Bunlar üst ranzaya çıkıyordu. Oğlum sessiz ol bakın. Bak Eren sessiz ol. Ses çıkarma. Arkadaşlar şimdi kuruyoruz evimizi. Aa, yetmedi. Şöyle küçük yapacağım. Yetmedi kumumuz. Şunlar biraz fazla oldu. Kıralım şu kumları. Güzel. Tamam. Şimdi şöyle üstüne iki kat daha örsem güzel olur. Biraz kum toplamam lazım buradan. Arkadaşlar topluyoruz kum. Arkadaşlar saat sekizde de en korkunç videolar gelecek.
Alpçim, cips orada mı yeniyor oğlum? Kalk oradan çabuk.
Nur teyze video çekiyor.
Seni gebertirim.
Nur teyze video çekiyor. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, Nur teyzem Alp'e kızdı da. Kusura bakmayın. Zıpladık şuradan. Güzel.
Senin baban ispiyoncu yok ya.
Güzel. Özür dilerim arkadaşlar. Nur teyzem kızdı bize birazcık. Şimdi bir kat daha çıksam üstüne yeter artık. Bir kat daha çıkmam lazım üstüne bunun. Çok az kum kazmışım ben ya. Ben otuz tane yeter diye düşündüm ama az kazmışız biz. Neyse kazıyorum. on iki çubuk var, yeter bana o kadar diye düşündüm. Şimdi şunları şöyle koy koy koy. Yok. Bunu da koy. Hala kum kazmam gerekir. Birazcık daha kazalım. Çok az da kazmam gerekiyor. yirmi iki. Tam yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya çıkmam lazım benim. Tamam. Yani sanki yeter. Şöyle tamamlayalım artık. Hayır. Çok güzel. Kum yetmeyecek galiba. Akşam olmadan yapmaya çalışıyorum. Akşam olduğunda çünkü zombi mombi geliyor. Başım belaya girmesin. Akşam yapmayacağım o yüzden. Hala kum kazmam gerekiyor. Bir kendime kapı yapmam lazım. Kapısız ev mi olur ya? Tamam. Şuraya koy. Çık buradan. Tamam, güzel oldu. Evimiz güzel oldu bence. Biraz zıpla. Biraz kumdan oldu çünkü deniz tarafında olduğumdan böyle yapmak zorunda kaldım. Tamam, tamam. Tamam, oldu, güzel. Çatı da var. Çatıyı örtelim. Çatıyı örtmek için de aşağıdaki kumlardan toplayacağım. Güzel gidiyor. Bir tane crafting table yapmam lazım. Ağaç mağaç kazacağım birazcık. Ağaçı da kazmam gerekiyor. Çok işimiz var. Akşam olmadan bunları bitirmem lazım.
Evet arkadaşlar. Şöyle oldu. Bir kat aşağı indiriyorum bunu. Çatı yapacağım, kapı yapacağım, crafting table yapacağım. Çubuklarımız yeter bence. Yetmezse zaten buradan çok çıkar çubuk mu? Çubuk buradan çok çıkacağı için sorun yok. Ama tamam. Ağaç mağaç yok ya. Yakında ağaç olmasa gerekiyor. Hiç ağaç yok. Ağaç yoksa işimiz zor arkadaşlar biraz. Bu arada arkadaşlar biz İstanbul'a tatile geldik. Benim arkadaşlarım, Alperen işte arkadaşlarım. Onlara geldik. Arkadaşlar maalesef bir dakika, ben çatı yapacaktım ya. Ağaç olmadığından arkadaşlar crafting table yapamayacağız. Ağaç olması lazım. Anam, bunu da yapamayacağız. Çatı, neyse çatısız kalsın. Bir kapı lazım bana. Kapı yapmam çok önemli şu an benim. Hava kararmaya başladı. Hava yavaştan kararıyor. O yüzden hemen yapmam lazım. Hava kararıyor. Onun için crafting table lazım. Bakalım şuradan altı tane onu yapabilirim ama bunu yapmayacağım. Tamam, çubuğum var zaten. Bize en önemli şey şu an kapı. Kapı lazım abi. Yazalım şuraya. Kapı. Tamam, kapı. Bu çıktı bir tek. Olmayacak. Yapamayacak. Akşam oluyor. Eve girmeyeceğim. Birazcık zombilerle savaşacağım. Çünkü yatağım da yok. Haydi bismillah. Zombilerle savaşmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bakın, zombi savaşmaya geldim zombiyle. Baba al. Git buradan. Aa, çok zombi, örümcek örümcek zombi. Ne yapacağım ben? Şunu öldürebilsem güzel. Elinde çünkü kürek var. Demir kürek. Öl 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 oğlum, nasıl bir canın var senin? Niye ölmüyorsun sen? Öldü, tamam, güzel arkadaşlar, öldü. Sen ne? Sen niye geliyorsun? Git lan. Git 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 git. Lan gidin. Gidin. Lan gidin gidin.
Ay gidin ya. Arkadaşlar evet. Yaratıcı modda, pardon, hayatta kalma modunu öldük. Şimdi yaratıcı moduna geçeceğiz. Yaratıcı modda da kendimize ev yapacağız. Yaratıcı. Yaratıcı, tamam. Şimdi havayı da gündüz yapalım. Açık olsun. Evet. Allah niye olmuyor ya? Neyse zaten yaratıcıdayım, sıkıntı yok. Şimdi ev yapacağız. Kapı aldık. Bloklarımızı alalım. Böyle kafamıza göre blok alacağız. Tahta alalım. Tahta aldığımızda meşale alalım. Fener alalım. Altın kapsamalı bir şey alacağım. Evet, altın bloğu alalım. Elmas blok. Tamam. Bir de zümrüt alalım. Tamam, yeter bize bu kadar. Şimdi bunlarla güzel bir ev yapacağız. Arkadaşlar fakir evi, gördüğünüz ilerideki şu fakir evi, bu da zengin evi. Şimdi zengin evi yapıyoruz. Fakir evi versus zengin evi. Evet. Çok büyük yapmayacağım. Önemli olan büyük yapmak değil. Şimdi diğer blokları da kullanalım. Arkadaşlar bu arada on dört dakika olmuş. Yapıp bitireceğim hemen. Çünkü saat sekizde bir video daha atacağım. Demiştim. Şöyle cam yapacağım. Camlar daha önemli. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Güzel oldu. Şimdi alalım elmas bloğu. Şöyle gel gel gel. Böyle. Güzel, şimdi zümrüt aldım. Camla döşeyeceğim. Sonra üstünü kapatacağım. Ve çok güzel bir ev olacak. Şimdi şöyle yapayım. Tamam. Şimdi cam alacağız. Üstünü bir örtmem lazım.
İçeri zombi girdi. Neyse. Bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar. Tamam, evimiz bitiyor. Camlarını da döşeyeceğim. Kapı koyacağım. Saat sekizde de video atacağım. Akşam saat sekizde. Tamam, kapattık üstünü. Cam. Şuradan camımızı görmüştük. Neredeydi cam? Şundan alalım. Şundan alalım. Tamam. Camlarını da yapıyorum. Camlarını da bitireceğiz. Şöyle. Şu zombi çıksın artık ya. Tamam, çıkarım. Şöyle güzel. Akşam saat sekizde de korku videosu gelecek. Çok güzel oldu ev. Şimdi şu tepeden içeri girelim. Üstü kapatalım. Güzel. İşte biraz anlamsız olacak. Şöyle de kapımıza koyalım şuraya. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.